Merhaba hepinize arkadaşlar, iyi pazarlar diliyorum. Bugün gökyüzünde dünden devam eden Venüs-Neptün açısı sürüyor. Yanına bir de Merkür ile Uranüs arasında gerçekleşen inconjunct yüz elli derecelik açıda katıldı. İletişim konularında bugün biraz daha belki empatik ve dikkatli olmak durumundayız. Konuşmaları, yazışmaları, birbirimize e, anlattığımız ya da paylaştığımız konularda e, karmaşa sarmalına düşebiliriz. Daha kendimizi iyi açıklamak durumundayız. Krizlerin, incinen duyguların veya e, kırılan kalplerin e, bir şekilde dile getirilmesi ve karşılıklı ilk önce birbirimizi yanlış anlayacağız ama daha sonra belki bu e, yanlış anlaşılmaları düzeltebilecek bir şansımız var. Önümüzdeki hafta on dördünde bildiğiniz gibi Yay burcunda bir güneş tutulması gerçekleşecek ve bu güneş tutulmasının etkileri artık başlamış bulunmaktadır herhalde. Bir hafta var. E, oldukça güçlü bir yeni ay, bildiğiniz gibi güneş tutulmaları turbo gücünde yirmi üç derece yayda saat on dokuz on altı civarında gerçekleşecek olan on dört Aralık'taki bu tutulmanın e, oldukça güçlü olduğunu görüyoruz. Ateş enerjisi var gökyüzünde. Merkür ile Mars arasında partil bir üçgen var ateş elementinde ve hepimizin e, oldukça hevesli, yaratıcı, motive, öne atılmaya hazır olduğunu görüyorum. E, tutulma haritasında Yengeç burcu yükseliyor. Demek ki hepimiz bir anlamda kendimizi ev, aile, yerleşim konularına ve duygusal bağlara odaklayacağız. E, tutulma e, yükselen yengece göre e, iş ve çalışma, günlük hayat ve sağlık alanında yer alıyor. Demek ki çoğumuzun işle ilgili hevesleri, atılımları, yapmak istediği, duygusal olarak kendini motive ederek ilerlemek istediği e, fikirleri var. Ve e, bu fikirleri gerçekten hayata geçirebilecek bir enerji var gökyüzünde. Yine de planlarımızı oldukça iyi yapmalıyız. E, çok fazla büyük resme odaklanabiliriz ama detaylarda takılıp düşmek söz konusu olabilir. Çünkü ne olursa olsun üst şemsiyede Neptün bu tutulmaya kare yapıyor. Dolayısıyla Neptün'ün işin içerisinde olduğu durumlarda e, belki e, kör noktalarımızın olabileceğini, yanılma payımızın olabileceğini görüyorum. Çünkü Neptün aslında bir idealle, hevesle, hayalle bir işe atılıp aslında e, yayın da sembolize ettiği bu hevesler ve idealler e, çok fazla beklenti ve umut içerisinde olduğumuz bir konuda bazen kendimizi kandırdığımız ya da tam anlamıyla net olarak e, önümüzdeki koşulları değerlendiremediğimiz bir e, duruma işaret edebilir. Planlarınızı, e, yapmak istediklerinizi elbette hayata geçirin. Ama bütün bunları yaparken hem duygusal olarak hem somut konularda maddi olabilir veya planlama aşamasında olabilir. Nerede eksik olabileceğimizi, tamamlanmamız gerektiğini görmeye çalışmalıyız. İlişkilerde keza ben haklıyım, sen haklısın, kim daha fazla bu ilişkide duygusal olarak var, kim kime destek veriyor. Bu konularda belki ufak tefek kafa karışıklıklarımız olabilir ve bunları netleştirmek için bu güneş tutulmasını, güçlü yeni ayı yeni başlangıçlar için kullanmayı deneyebiliriz. otuz Aralık'ta gerçekleşecek olan ne yazık ki bir yengeç dolunayı daha belki bu konuları tam anlamıyla hayatımıza somut bir şekilde geçireceğimiz zamana denk geliyor. Mendebur üçlü Satürn ve Jüpiter'in artık Oğlak Burcu'ndan çıkmasıyla birlikte, Kova'ya geçişiyle birlikte yeni bir dönem önümüzde açılıyor. Hepimize iyi planlamalar, kör noktalarınızın farkında olma zamanı diyorum. Hepinize sevgilerle iyi hafta sonları.